Sadece bir tatlı kaşığı tuz ile sana olan aşkından cayır cayır yansın. Ben Esmeralda, ünlülerin o meşhur şifacısıyım. Hemen bir tatlı kaşığı tuzu sol avucumuza alıyoruz ve sol avucumuza alıp kapadıktan sonra 33 kez peş peşe Ya Vedud, Ya Mucid, Ya Fetah zikirlerini çekiyoruz. Ardından kişinin anne adı biliniyorsa anne adını alın. Anne adı bilinmiyorsa Havva kızı, Havva oğlu diye de alabilirsiniz. Engellerimi kaldırıyorsun, yazıyorsun, arıyorsun, beni özlüyorsun, bana aşık oluyorsun. İlişkimiz ciddiyete gidiyor. Eğer ilişkinizde farklı problemler varsa ya da olmasını istediğiniz farklı durumlar varsa bunlara da niyet edebilirsiniz. Ardından avucunuzu açın ve tuz eriyene kadar musluk suyunun altında elinizi yıkayın ve elinizi yıkadıktan sonra bu tuzun erimesi gibi kalbin de bana eriyor diye niyet etmenizi rica ediyorum. Yorumlarda buluşalım çünkü ücretsiz olarak ben de size şifalandırma çalışması yapacağım. Aldım kabul ettim yazarak sen ve partnerinin ismini yazarsan sana da ücretsiz olarak şifalandırma yapabilirim. Eğer bu video hoşuna gittiyse beni takip etmeyi unutma. Sevgiyle, sağlıcakla kal.